Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. In. İnşallah bugün de kaldığımız 25. pencerenin mütalasından devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. 25. pencere. Nasıl ki madrup elbette daribe delalet eder. Bu pencereyi hemen bütününü okumadan önce Burada daha çok umuru izafiye dediğimiz, umuru nisbiye dediğimiz hakikat üzerinden mesela anlatılacak. Umuru izafiyeden kastımız şu, birbirine izafetle, birbirine nispetle, birine göre, e göre yapılan tanımlardan hareket ederek yola çıkacak. Mesela ilk cümlede nasıl ki madrup elbette daribe delalet eder. Madruba, madrup denilmesi daripten dolayıdır. Yani darp edilen varsa, darp edilen varsa bir darbedenin dar bedenin dar, dar beden olması gerekir. Dar bedenin etkisinde kalan vurandan etkilenen şeye nesneye vuranın vurmasın sonucunda karşı tarafta muhatapta oluşan etkiden dolayı biz ona mef'ul deriz, fiilden etkilenen deriz, failin fiilinden etkilenen şey deriz. Burada da darip-madrup ilişkisine baktığımızda madruba madrup denmesi daribin darbından etkilenmek, etkilenmesinden dolayıdır. Yani madrup daripsiz olmaz. Eğer darp edilen varsa darbeden olması lazım. İlla bunun hakikatte olması gerekmiyor. Sizler madrup kelimesini kull kullanıyorsanız o zaman bir şeye madrup diyebilmeniz için e, fail olan daribin e, fiilinden etkilenmesi gerekir. E, dolayısıyla madrup kelimesini kullanabilmek için e, darip kelimesine ihtiyacınız var. Ortada bir fail yok ise bir failin fiili yok ise e, dolayısıyla bir fail ve fiilinden etkilenen bir nesneden de söz etmek mümkün değildir. O zaman sizler madrup veya meful kalıbında gelen diğer kelimelerde kullanmanız mümkün değildir. İşte burada madrup darip umuru izafiyedir. Madruba madrup denmesi daripten dolayıdır. Daribin fiilinden etkilenmesinden dolayıdır. Daribin fiilinin e, karşı nesnede, muhatap nesnede etki yapmasından dolayıdır. İşte biz bir yerde madrup varsa, darp edilen varsa, e, dolayısıyla onu darp eden, onu etkileyen, bir failin olduğunu hemen intikal edebiliriz. Sanatlı bir eser bize sanatkarı gösterir. Eğer siz e, sanat diyorsanız, sanatlı bir eser diyorsanız o zaman burada bir sanatkarı e, kabul etmek zorundasınız. Çünkü ona sanatlı eser diye ortaya bir eser isminin verilmesi bir müesirden dolayıdır. Ortada müesir olmasa, sanatkar olmasa e, o sanatkarın fiilinden etkilenerek fiilinin ortaya çıktığı fiilinin neticesinde ortaya çıkan bir eserden de söz etmek mümkün değildir. O zaman sanatlı bir eser sanatkara nispetle sanatlı bir eser denir. O zaman sanatlı bir eser varsa bir yerde ben her halükarda sanatkarı kabul etmem gerekir. Demek sanatlı bir eser sanatkarı icap eder. Veled validi veled validi iktiza eder. Dolayısıyla velede velet denmesi babadan dolayıdır. Yani çocuğa çocuk denmesi, evlat denmesi babaya nispetledir. Babaya izafetledir. Ben babaya baba demem de evlada nispetledir. Eğer bir yerde evlat var ise siz validi kabul etmek zorundasınız. Yani bir şeye evlat diyorsanız o zaman pederi, kabul etmek zorundasınız. Ona nispetle ona e, evlat deniyor. Tahtiyet, fevkiyeti istilzam eder. Eğer ben e, alt taraf, alt e, diyorsam bunu üste nispetle, üst kavramına nispetle söylüyorum. Veya ben üst kavramını kullanıyorsam bunu alt kavramına nispetle söylüyorum. İstilzam eder ve hakeza. Bütün umuru izafiye tabir ettikleri, işte bu umuru izafiye birbirine izafe edilerek ortaya konan kavramlar birbirini birbirine nispet edilerek ortaya çıkan kavramlar ifade eden anlatılan anlaşılan kavramlar. İşte bütün bu umuru izafiye izafetle ortaya çıkan bu işlerin hepsi tabir ettikleri biri birisiz olmayan efsafın nisbiye müsüllü, biribirisiz birisiz olmayan nispetle ortaya çıkan sıfatlar gibi biraz sonra Hazreti Üstad burada bize örneklerini söyleyecek. Birbirine nispet edilerek ortaya çıkan sıfatlar gibi mesela sanatlı bir eser. Bakın eserin bir sıfatı var. Sanatlı olması, güzel olması, işte uzun olması gibi. Ama bu bize neyi gösterir? Bu bir sanatkarı bize gösterir. Evsafı nisbiye birbirine nispet edilerek e göreye Ortaya çıkan birine göre, bir zata göre, e göre birbirine nispet edilerek ortaya çıkan evsafı e, nisbiye misüllü, nisbi sıfatlar misüllü, şu kainatın cüz'iyatında ve heyeti umumiyesinde görünen imkan dahi vücubu gösterir. Şimdi buradaki imkan ve vücub e, kavramını biraz e, izah etmemiz gerekiyor. Kainatın ister... Cüz'iyatında olsun, ister küçücük parçalarında olsun, cüz'lerinde olsun, isterse küllünde, tamamında, bütününde veya heyeti meşmuasında olsun imkan sıfatı var. Yani bütün varlıklar ister fert olarak, ister zerre olarak, ister bir kevn, kainat olarak ele alınsın, yani ister fert, e ...ister e, nev olarak ele alınsın, ister cüz, ister kül olarak ele alınsın... E, ...imkan e, bütün mahlukatın en temel vasfıdır. Yani bizler mümkün varlıklarız. Peki burada mahluk, her bir mahlukta, cüz'iyatta, külliyatta... E, ...birinde, bütününde görünen e, bu imkan vücubu nasıl gösteriyor? Buradaki imkandan kasıt nedir? Yani mahlukat e, her birisi, her birisi varlığında veya yokluğunda herhangi bir zorunluluk yok. E, var da olabilir yok da olabilir. Varlıkları ve yoklukları eşit. Bunların varlıkları ve yokluklarını gerektirici kendi zatlarında herhangi bir özellik yok. Bunların zatları, bunlar kendi zatları itibarıyla ele alındığında e, her birisi mümkün birer varlıktır. Dolayısıyla biz e, kendi zatı itibarıyla, Varlığını ve yokluğunu zorunlu olarak gerektirmeyen varlıklar ele aldığımızda bu açıdan mümkün varlık, vacip varlık ve mümteni varlık diye varlıkları üçe ayırırız, sınıflandırırız. Burada ortada bir imkan varsa bir vücub olmalı. Yani kendi varlığını gerektirmeyen, kendi yokluğunu zorunlu olarak gerektirmeyen bir varlık, bir nesne ortada var ise o zaman ben vücubu vacibi kabul etmem lazım. Madem bu kendi kendini gerektirici bir özelliği yok, o zaman bunun varlığını yokluğuna tercih eden veya yokluğunu varlığına tercih eden vacip, mümkün olmayan vacip bir zatı kabul etmem lazım gelir. Burayı belki şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Bir terazi düşününüz. Terazinin iki kefesinde eşit ağırlıkta iki nesne var. Dışarıdan herhangi bir müdahale söz konusu değil. Hiçbir şekilde müdahaleye açık değil. En küçük bir rüzgara dahi açık değil. Hiçbir müdahalenin olmadığı şartta, ideal şartlarda bu terazinin iki kefesinde birbirine eşit olan ağırlıktaki nesneler aynıdır. Hep eşit kalır. Ama bakıyorsunuz ki terazinin biri aşağıya, gözünün biri aşağıya, biri yukarıya çıktı, hemen neye intikal ederiz biz? Dışarıdan buna bir müdahale var. Ya buna bir cisim konuldu veya bir rüzgar esti veya bizim farkında olmadığımız bir müdahale söz konusu deriz biz buna. E i̇şte bütün varlıklar mümkündür. Yani imkan sıfatına sahiptir. Bunların zatları, bunların kendileri kendi varlıklarını ortaya çıkaracak bir zorunluluktan ma mahrumdur. Kendi yokluğunu gerektirecek bir zorunluluktan ma mahrumdur. Ama bu eşya e, mevcut, o zaman onların vücudunu ademine, yokluğuna tercih eden bir müreci, bir vacipten e, söz edebiliriz. Bu hakikate hayattaki var olan vukuata bakan e, izah. Peki ama bizim konumuz umuru izafiyeydi. Ben bir mümküne ne zaman mümkün derim? Vacibe nispetle mümkün derim. Yani bir vacip varsa bu vacibin ortaya koyduğu eserde de ben mümkün eserler derim. Mümkün eşyalar İşte kainatın cüz'iyatında ve heyeti umumiyesinde görünen imkan dahi vücubu gösterir. Ve bütün onlarda görünen infial, bu mümkün olan bütün varlıklarda görünen bütün fiiller, ya yani vacibin, vacibin Fiilinin neticesinde e, bu mümkün varlıkların bütün etkilenmeleri, onların üzerindeki görünen bütün etkiler, fiillerin eserleriyle görünen o bütün infialler neyi gösterir? Bir fiili gösterir. Mesela bu infial hayat olsun. E, buradaki vacip olan e, zat, hay olan zat, e, mümkün olan varlığı hayatlandırdı. E, şimdi biz diyoruz ki e, bu cüz'iyatta ve külliyatta olan, bu hayat, bu mümkün varlıkların üzerinde göründü. Dolayısıyla bu varlıklar o fiilin, o hayat verme fiilinden etkilendiler ve bunlar hayat verme fiilini üzerinde gösterdiler. Yani bunların üzerinde hayat verme fiili göründü. Bunlar hayata mazhar oldular. İşte onların bu infial hali, bu hayat verme fiilinden etkilenme hali bize neyi gösterir? Ortada hayat verme fiilini bize gösterir. Veya bu mahlukatın cüz'iyat ve külliyatın e, masar olduğu rızkı düşünelim. Bunlar e, vacip olan bir Rezzak Rezzak'ın rızık verme fiilinden etkilenerek rızka masar oluyorlar. İşte biz diyoruz ki bu mümkün olan varlıklar e, rızıktan etkilendiler. Yani merzuk oldular. Merzuk oldular. Bunların üzerinde bir rızık verme fiili gö görünüyor. İşte diyoruz ki, madem bunların üzerinde bir rızık verme fiili gö görünüyor, bunlar, bunlar e, rızkı, e, o rızık verme fiilini fiiline madem mashar oldular, o zaman diyoruz ki, demek rızkı verme fiili var ki, o fiilden e, etkilenerek üzerlerine bunu göster gösteriyorlar. Demek. Kainatın cüz'iyat ve heyet umumiyesinde görünen bütün infialler hayattan tutun rızka varıncaya kadar, e, aldığımız zevk ve lezzetlere varıncaya kadar, bütün sıfatlarımıza varıncaya kadar bizim üzerimizde görünen bu bütün infialler kesinlikle bir fiili bize gösterir. Ve umumunda görünen mahlukiyet yani kainatın cüz'iyatında ve heyet-i umumiyesinde görünen mahlukiyet neyi gösterir? Bize halikiyeti gösterir. Ben... Ee, öncelikle yani infiale, infial denmemin sebebi bir fiilden dolayı. Eğer fiil olmasaydı orada infial söz konusu olmazdı. Yani fiilden etkilenme söz konusu olmazdı ve ben ben de burada bir infialdan söz edemezdim. Eğer burada bir mahlukiyet varsa ki var, o zaman bu bir halikiyeti gösterir. Benim mahluka mahluk demem haliktan dolayıdır. Halik e, yara, e ile, inşaı ile yaratır ...ve ortaya mahluk çıkar ve ben de ona mahluk derim. İşte e, yaratılmışlık var ise e, bir şeyin e, eserinde, fiillerinde, özelliklerinde, sıfatlarında... ...herhangi bir mahlukiyet özelliği varsa kesinlikle orada bir yaratıcılıktan, halikiyetten bizler söz ederiz. Ve umumunda görünen kesret ve terkip, eğer bir yerde çokluk e, ve terkip var ise... Bir şeyde bileşiklik söz konusu ise bu da nedir? Vahdeti istilzam eder. Doğru. Kesret vahdeti gösterir. Hemen gözümüzün önünde e, işte e, bir ağacı düşününüz. E, bir ağacın çiçeğini yani sayısız yani birçok çiçeğini, e, sayamayacağımız kadar çok yapraklarını, meyvelerini, dallarını, budaklarını düşününüz. E, bir ağaca baktınız. Bu kadar çok çiçek, bu kadar çok meyve, bu kadar çok yaprak, bu kadar çok dal ve budakları gördüğünüzde Anlarsanız ki bu kesret kesinlikle onun bir çekirdekten geldiğini bize göstermektedir. Efendim bu kadar farklı kesret o ağacın beslenme kanununun bir olduğunu bize göstermektedir. Yani bir vahdeti bize gösterir. Bir çekirdeği çekirdekten geldiğini bize gösterir. Ve vücub ve fiil ve halikiyet ve vahdet. bilbedahe ve biz zarure mümkün mümkün, münfeil, kesir, mürekkep, mahluk olmayan, mahluk olmayan, vacip, fail, vahid, halik olan mevsuflarını ne yapar? İster. Şimdi ortada vücub var ise vacip bir zatı bize gösterir. Fiil var ise kesinlikle fail bir zatı bize gösterir. Eğer halikiyet var ise, yaratıcılık var ise o zaman halik olan, yaratan bir zatı bize gösterir. Eğer vahdet var ise ...o zaman bir vahidi bize gösterir. Peki bu vacip, fail, vahid ve halet nasıl olmalı? Kesinlikle mümkün olmamalı. Çünkü mümkünün mümkünü icat etme söz konusu olamaz. Eğer mümkün mümkünü icat etseydi... E, ...icat edilen mümkün kendi kendine icat etmiş olurdu. Münfeil olmaması, fiilden etkilenmemesi lazım. Zaten benim münfeil kelimesini kullanmamın sebebi... ...failden dolayıdır. Bir fiilin, failin fiilinden dolayıdır. Kesir olmaması lazım vahid olması lazım. Birçok müşkilat yani kesirin kesirden e, birçok işin birçok şeyden ortaya çıkması e, birçok muhalleri gerektireceğinden dolayı kesirin kesinlikle vahdeti göstermesi ve vahid olan bir zattan sudur etmesi gerekirdi. Ve mürekkep ve mahluk olmaması gerekir. Demek vücub, fiil ve haliket ve vahdet biz zaruri, zorunlu olarak ve açıkça bir parça dikkat ederek e, bakılsa mümkün, münfeil, kesir, mürekkep, mahluk olmayan lakin vacip, fail, vahit ve halik olan mevsuflarını bize ne yapar? Gösterir. Öyleyse bilbedahe bütün kainattaki bütün imkanlar, bütün infialler, bütün mahlukiyetler, bütün kesret ve terkipler bize neyi gösterir? Bir zatı ı vacibül vücudu bize gösterir. Faallul lima yuriti bize gösterir. halikü külli şeyi bize gösterir. Vahidi ehada şehadet Eder. Eğer bir yerde imkan varsa, kesinlikle vücudu vacip olan, bizzat e, yani varlığının sebebi kendi zatı olan, kendi zatı gereği var olan bir zatı bize gösterir. Efendim bir yerde infial var ise, e, birçok infialler var ise, e, yani fiillerden etkilenmeler, farklı farklı fiillerden etkilenmeler var ise, o zaman irade ettiği, dilediği şeyi yapan bir e, faile hakim, lima yu, fa'allun lima yurid, dilediği her şeyi yapan bir zatın varlığını bize gösterir. Eğer mahlukiyetler var ise, yaratılmışlıklar var ise, kesinlikle halika külli şey, her şeyin haliki olan bir zatın varlığını delalet eder. Eğer e, kesret ve baht, e, kesret ve terkip var ise, o zaman bu da, isim ve sıfatlarında ve fiillerinde var ve bir olan isim ve sıfatlarıyla her yeri kuşatan isim ve sıfatlarıyla her bir şeyin yanında hazır ve nazır olup hiçbir mekanda bulunmayan eee zatın varlığına şehadet eder. Elhas. Nasıl imkandan vücub görünür? Evet evet bir yerde imkan varsa orada vücub vardır. Çünkü imkanın imkan olması Vacipten dolayıdır. Siz bir yerde imkandan söz ediyorsanız vücubu konuşmak zorundasınız. E, vacip olmadan mümkün olması söz konusu olamaz. İnfialden fiil e, görünür. Doğru, infialden fiil görünür. Çünkü fiil olmadan infialin olması söz konusu olamaz. Ortada bir fiil varsa, bir etki varsa o etkiden etkilenen, o fiilin tesirinde kalan e, bir muhatabın olması lazım gelir. Eğer kesret varsa kesinlikle vahdet vardır. Kesret kesretten ortaya çıkmaz. Çünkü birçok müşkilat ve imkansızlıklar vardır. Kesret vahdeti bize gösterir. Bizzat vahit olan bir zatı bize gösterir. Bunların vücudu, bunların vücudu onların vücuduna katiyen delalet eder. Yani imkan vücubun vücuduna katiyen delalet eder. İnfial fiilin var olduğuna katiyen delalet eder. Kesret vahdetin vücudana katıyan delaletidir. Öyle de mevcudat üstünde görünen mahlukiyet. Yani mevcut olan, var olan şeylere bakıyoruz. Bunlar mahluk e, yani yaratılmışlar. Bunların üzerinde bir yaratılmışlıklar var. Bunun delillerini şimdiye kadar olan 24 pencerede izah ettik. Ama en azından bunların her birinin bir doğum tarihi var. Sonradan ortaya çıkma e, özel e, şeyler var. Eee e, özellikleri var. Bunların sıfatları da sonradan yani hudus üzerinde e, bunlar e, mümkün varlıklar. Bunlar ma muhtaç varlıklar. E, bunlar ölümlü varlıklar. Fena ve zebale mahkum olan varlıklar. Bunlar her an tebettül ve tegayyür eden varlıklar. İşte bunun gibi sayısız mahlukiyet özelliklerinden bizler anlıyoruz ki bu özelliklerden anlıyoruz ki bunlar bunların üzerinde bir mahlukiyet var. Yani bunlar halk edilmişler. Bunlar yaratılmışlar. Ve bununla beraber bunlar merzuplar. Bakınız az evvel madrup faile daribe delalet eder dedi ki mahlukiyet, halikiyeti mahluk, haliki gerektirir. İsmi meful bir faili gerektirir. Eğer sizler mahluktan bahsediyorsanız burada halik olan bir fail olması lazım. Çünkü mahluk halk edilmiş, halk fiilinden etkilenerek ortaya çıkmış şey demektir. O zaman bunu halk eden ve halk etme fiiliyle ...etkileyen bir faili bizim e, bilmemiz lazım. İşte bütün mevcudatın üstünde görünen... ...mahlukiyet ve merzukiyet gibi sıfatlar dahi... ...mahlukiyet, merzukiyet, hayatiyet... ...birçok sıfatlar e, işte biz işitiyoruz... E, ...efendim hissediyoruz gibi bütün sıfatlar dahi... ...saniyet ve rahimiyet gibi... ...şenlerin vücutlarına kat'i delalet eder. Eğer ortada bir mahlukiyet varsa... Kesinlikle onu halk eden bir sani, Saniyet yani onu e, yaratan e, veya ne diyeyim yaratıcılık, e, yaratıcılık, yaratma sıfatını bize ne yapıyor gösteriyor. Veya ortada bir merzukiyet varsa şefkatle o rızkı veren bir rahimiyet olması lazım, e, bir rahim zatın olması lazım. İşte şefkatle rızıklandırma şeklini bize gösteriyor. Efendim e, yaratma ile ortaya koyan, e, eşyayı inşa ve ibda eden bir saniin varlığını bize gösteriyor. Demek mahlukiyet saniyeti, merzukiyet, rahimiyet gibi şeklerin vücutlarına delalet eder demiştik. Şimdi burada küçük bir ayrıntı, eğer bir isme... Cenab-ı Hakk'ın bir ismine iyyet eki gelirse, mesela burada saniyet ve rahimiyet dediğimiz gibi veya işte e, ne diyelim, e, rezzakiyet gibi e, tabirler, halikiyet gibi tabirler, iyyet eki geldiğinde bir. Cenab-ı Hakk'ın saniyet dediğimizde eserlerindeki yaratış, illerindeki yaratış. Bunları e, yani nesnenin, e, her boyutundan ele almak zorundayız. Eserlerindeki, fiillerindeki, sıfatlarındaki e, yaratışın hepsini, sadece bir yaratılış, e, yaratış boyutunu ele almayacağız. Eser, fiil e, ve isim ve sıfatları hep beraber düşüneceğiz. Yani e, mesela burada razıkiyet dediğimiz zaman, e, fiildeki rezakiyet, esma ve sıfattaki rezakiyetin hepsini beraber düşünmek zorundayız. Bunu Hz. Üstad... İkinci şu ada bize söylüyor. Şu sıfatın vücudu dahi yani eğer rahimiyet ve saniyet gibi şeyinler varsa varsa o zaman şu sıfatların vücudu dahi bana neyi gösterecek? Biz zarure bil bir hallak ve bir rezzak-ı sani rahimin vücuduna varlığına delalet eder. Demek her bir mevcut taşıdığı yüzler bu çeşit sıfatlar lisanıyla Buradaki virgül e, doğru e, değil, e, o virgül biraz şey olması lazım, e, kalkması lazım. Demek her bir mevcut taşıdığı yüzler bu çeşit sıfatlar lisanıyla, mahlukiyeti, merzukiyeti, efendim muhtes oluşu, canzi hayat oluşu gibi, e, işte konuşucu oluşu e, gibi bütün sıfatlar e, cihetiyle ele alındığında zatı ı vacibül vücudun, yüzler Esma-i Hüsna'sına şehadet ederler. Öyleyse her bir mevcudun ister fert olsun ister bütün olarak ele alınsın bütün sıfatları birer ismin birer e, ismin tecellisi e, dir ve o e, mevcudatın her birinin her bir sıfatı aslında Cenab-ı Hakk'ın e, isimlerine ve sıfatlarına delalet eder. Bu şehadetler kabul edilmezse ...mevcudatın bütün bu çeşit sıfatlarını inkar etmek lazım gelir. Şimdi bu son cümlede oldukça anlamlı, bence en bitirici cümle de burası zaten. Peki ben bu şehadetleri kabul etmezsem, benim bu kabul etmeme düşüncem hangi fikirleri doğurur? Diyelim ki ben mahlukiyetin halikiyeti gösterdiğini kabul etmedim. O zaman mahlukiyeti inkar etmen gerekir. Bunun mahluk olmadığını ispat etmen gerekir. O zaman mevcutlar adedince senin kabul etmekten sakındığın bir ilahın varlığı yerine her bir varlığı birer ilah olarak kabul etmen gerekir. O zaman sana şunu sormazlar mı? Sen bir ilahı kabul etmekten kaçarken varlıklar sayısınca ilahı kabul etmen bu bir çelişki değil midir? Bu makul müdür diye size sormazlar mı? Elbette sorarlar. Veya ben merzukiyeti kabul etmedim. Dedim ki Hiçbir mevcut merzuk değildir. Yani rızıklandırılmaz. Bunlara rızıklandırma fiiliyle rızık verme yok. Merzukiyet hiçbir şekilde razı kıyeti rahimiyeti göstermez dersem, o zaman hiçbir mevcudun merzuk olmadığını ispat etmem gerekir ki bütün mevcut e, lisan halleriyle benim bu iddiamı yalanlar. Hepsi derler ki biz merzukuz, işte rızıklandı, rızıklandığımızı sen kendi gözlerinle müşahede ediyorsun diye der. İşte burada Hz. Üstad'ın, bakınız eserden, eserden müessire, fiilden faile geçiş metodu, yani burhanı inni metodunu kullanarak Cenab-ı Hakk'ın varlığını, isim ve sıfatlarını ispat ettiğini görüyoruz. En sonunda da Hz. Üstad bu şehadetleri kabul, bu şehadetler kabul edilmezse yani siz, sizin batıl fikirleriniz, eğer siz batıl fikirleriniz gereği bu şehadetleri kabul etmezseniz o zaman mevcudatın bütün bu çeşit sıfatlarını inkar etmeniz lazım gelir diye batıl veya muhal fikrin, düşüncenin e, doğurduğu e, imkansız batıl muhal sonuçları Hz Üstad ortaya koyuyor ve diyor ki sen bu sonuçları kabul ediyor musun? Senin e, düşüncen bu tür batıl sonuçları ortaya koyuyor, Sen bunu kabul ediyor musun? diye Hz Üstad burada da iki ciddi e, ilmi e, bu şeyle metotla burayı ispat etmiş oldu. E, bir sonraki penceremizde görüşmek üzere Allah'a emanet olunuz. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته